Ne? Ben mi? Bunu okumam mı gerekiyor? Ha, tamam. Ha, geçen bölüm tam bir dramada. Beth ve Duncan finaldeki korsan filmi yarışması boyunca ızdırap çekerken biz de heyecandan hop oturup hop kalktık. Oh, millet anlaşılan bu gerçek bir patlama. Bunun ardından tüm sezonda yer alan çılgın yarışmaları içeren çılgınca bir yarış boyunca koşup durdular hep birlikte. Ve Duncan ciddi şekilde öne geçse de Beth herkes hakkındaki her şeyi bilen kız olarak ek zaman kazanıp ona hızla yetişti. Canım benim. Kahramanlarımız baş başa yarışırken son bir kibarlık anı beraberliğe yol açtı ne yazık ki. Bir beraberlik, iki yarışmacı. Peki acaba kim kazanacak? Birazdan öğreneceksiniz. Tam bir dramada. Evet.
Sevgili ailem ben iyiyim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım. Çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak. Bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Şimdi ne yapacağız?
Lütfen biri bana bir planı olduğunu söyleyebilir mi?
Hayır ama son kez hep birlikte burada olduğumuza göre parti yapalım dostlar. Evet. Uhuhu.
<laughs> Jeff ve ben herkesin bütün sezon görüntülerinden tatlı bir klip yaptık.
Ama biz...
Hemen heyecanlanmayın canım, kazananı seçmek için daha çok zamanımız var. Klip zamanı.
Pekala, gün batımı plajı. Biz geliyoruz. Ne kadar da uzun bir sezondu böyle, değil mi? Şunu söylemem gerekiyor ki bu tatili gerçekten de hak ettim. Çok eğleneceğiz.
Hey, sen Chris McLean değil misin?
Yakalandım. Aslında seyahat ederken kimliğimi saklamaya çalışırım ama anlaşılan bunları saklamak biraz zor.
Chris, bir imzanı alabilir miyim?
Hayır ama bizim sıranın önüne geçmemizi sağlayabilirsin. Ama size imza verebilirim güzel görünüşlü bayan.
Hey millet. Kazanan sandalyesine gelip bize katılsanıza.
Sadece bir sandalye var.
<laughs> Evet.
Acaba başka bir sandalye daha alabilir miyiz?
Chris tatile çıktığından daha önce hiç görmediğiniz görüntüler hazırladık dostlarım.
Böylece izleyicilerin gerçek Chris'i görebileceğini düşünüyoruz.
Onları programın geri kalanında göstereceğiz ama ilginizi çekmek için ufak bir kısmına bakabiliriz.
Duvarın yanında dikiliyorum. Benimle dans etmeni bekliyorum. Kalbim avuçlarının içinde. Oo, oo, oo.
Chris.
Şşt, biletimizi yükseltiyorum.
Bunu gerçekten görmen gerekiyor dostum.
Ha?
Bu birbirimizi son görüşümüz olacak millet. Boğazım düğümlenmeye başladı.
Birlikte harika zaman geçirdik. Sizi çok özleyeceğim.
Aa, biz de sizi özleyeceğiz. Artık kazananı seçin de evimize gidelim.
Tüm yarışmacıların olduğu sezon finaline yakışır en acı verici klibi izlemeden olmaz. Bu iz bırakacak dostlar.
Klibi oynat.
Buna araba kullanmak mı diyorsun? Ne yapıyorsun sen acaba?
Chris, bir sürü arabanın aynı yolda sıkışıp kalmasına trafik deniyor.
Oraya hemen gitmemiz gerekiyor. Bu çocuklar benim programımı mahvediyor.
Ve sen de tatilimi mahvediyorsun. Demek ki ödeştik.
Dostum, 3. sezonu yapabilmek istiyorum, anlıyor musun? Eğer bunu berbat ederlerse program iptal olur. Anlıyor musun beni?
Ne yapmamı istiyorsun? Kanat düğmesine basıp arabayı uçurayım yani.
Eminim ki Ryan Seacrest'in sürücüsü arabasını uçurabiliyordur.
Bu bir kuş. Bu bir uçak. Bu son derece acı verici. <laughs>
Bitir artık şunu. Birimize şu muhteşem miktardaki parayı ver gitsin.
Bütün parayı bana mı veriyorsun?
Hayır.
Denemeye değerdi. Durun. Bir planım var. Kazananı bulmak için tamamen tarafsız plan tasarladım. 1 milyonu kimin alacağını bilgi yarışmasıyla belirleyeceğiz.
Sıkıcı.
O ne yapıyor?
Yaratıcı Steve'in Genç Mucitler Alet Ligi'nin kurucu üyesi olarak hayatım boyunca birçok harika mekanizmaya imza attım. Kazananı belirlemek için Beth ve Duncan'ın bu özel olarak şekillendirilmiş delikten geçmeleri gerekiyor. Gerçekten çok akıllıca.
Buradan sola dön. Şimdi sağa git. Yeniden sola. Şimdi dümdüz devam et.
Uh-oh.
Kısa yolları severim. GPS olarak yeni bir iş bulabilirsin.
Ay.
Bükülmeye hazır olun.
Bu parçası olduğum en saçma sapan şey ve tam 2 sezondur bu programdayım.
Chris'i özleyeceğimi hiç düşünmezdim.
Ama ortada 1 milyon papel var.
Başa baş gidiyorlar Jeff.
Baş başa demişken yanıma gelsene.
Olur. Ah, olamaz. Çok kötü Beth.
Her şey bitmiş olabilir millet. 1 milyon doları kazanan Duncan mı? Berabere.
Bir karar verin. Sıkıldım. Sıkıldığım zaman neler olur biliyor musunuz?
Anlaşılan utanç verici daha önce görülmemiş Chris McLean görüntülerinin zamanı.
Chris'in bu yönünü görünce bir daha asla eskisi gibi olmayacak.
Burada tam olarak neler dönüyor? Kanala yetkiyi bir grup amatöre verirseniz zehir saçmaktan bir işe yaramaz dedim ama beni dinlediler mi? Hayır. Neden dinlesinler ki? Ama şimdi yetki bende ve artık gerçek program başlayabilir. Şimdi eski yarışmacılarımızın her birine, yani Duncan ve Beth'e bir soru sorma şansı vereceğiz. Çünkü 1 milyon papelin kime gideceğine sizler karar vereceksiniz. Ama önce ikisinin de en kötü görüntülerini izleyelim bakalım. Beth, şunu söylemeliyim. Tam bir dramanın en atletik üyesi sen sayılmazdın. Tamam, sen tam bir humble'sın.
Bedenden hiç beş alamadım. Ama en azından çabaladım.
Ve tabii bir de Duncan var. Bay İyi Çocuğun yürek ısıtan bazı görüntülerini izleyelim.
Soru sormamıza gerek yok. Bu insanları tanıyoruz.
Öyle mi? Sahiden mi?
Aa, Aa, onların annesi gibi.
Dostum.
Aferin sana.
Aa, dostum, bunu neden gösterdin?
Nedir o?
Bisküviler tam bir drama fan kulübü kızları kızların paylaşması için yollamış.
Öyle mi? Aa, ne kadar hoş. Aa, İyi biri olmak için gerçekten çok çabalıyorum. Bunu herkesten daha çok hak ediyorum.
Demek iyi kız ha?
Ah evet. Geri döndüm bebeğim ve birazdan daha da fazlasıyla geliyoruz. Tam bir dramada. Hoş geldiniz. Her yarışmacının Beth ve Duncan'a bir soru sorma hakkı olacak. Bu soruyla kimin 1 milyonu alacağına karar verecekler. Tam bir drama seçici kurulu bu iki zavallı finalistten birini seçme işi şimdi sizde. Jeff, Bridget, artık başlamak ister misiniz? Bridget ve Jeff. Devam ediyoruz. Trent.
Tam bir dramadaki film temasının devamı olarak sizin karakterinizi öğrenmek istiyorum. Tamam. Diyelim ki erkek arkadaşın sana çok iyi davranıyor ve bir nedenle bu sana tuhaf geliyor. Sonra takım arkadaşlarından onu elemelerini istiyorsun ve sonra onlar da bunu yapıyor ve sonra...
İşe bak.
Yarışmadan kimseyle çıkacağımı sanmıyorum. Annem her zaman tuvalet suyunda sebze yıkanmaz demiştir bana.
Ne?
Tabii sebzeler çok ama çok çekici değilse.
Aa, pekala. Bu saçmalık için teşekkürler Beth. Duncan, ekleyeceğin eşit derecede abuk bir şey var mı acaba?
Tek söyleyebileceğim şu. Beni bir kızın söylediklerini yaparken göremeyeceğiniz kesindir.
Tabii ki. Bakalım bu programın seviyesini arttırabilecek miyiz? Easy.
Tamam. Kısa süre önce 1982 yapımı Breakdance filmi kiraladım. Hadi şimdi kır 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 yoksa vur kır vur kır mıydı? Hayır, sanırım şöyle olmalı. Rekorları kırmak. İki Bugalu dans ekibi özel sürümdü. Evet, öyle bir şey. Tamam, neyse. Eski filmleri gerçekten çok severim. Artık öyle filmler yapmıyorlar. O yüzden kendi kazananımı seçmek için bir dans yarışması istiyorum. Başla DJ.
Ben neye başlayacağım?
Sen değil, DJ Cazcı Şef. Çılgınsın. Hadi Duncan. Hadi.
Biliyor musunuz bu programda daha fazla dans etmeliyiz. Ama şimdi sözü Gwen'e bırakalım. Hadi bakalım.
İkinizden de kazanacağınız parayı çevreyi kurtarmak için nasıl kullanacağınızı öğrenmek istiyorum. Tabii kendinizi düşünmediğiniz zamanlarda.
Aslında Brady bu yaz Kuzey Ontario'da ağaç dikme işi için gönüllü oldu ve...
Yine başlıyoruz işte.
Kızcağızın hayallerini yıkma.
Ve başka gönüllüler bulma konusunda yardıma ihtiyacı olacak. Ben de yaşlandığımızda bütün bölgenin ağaçlarla dolu olmasını sağlamak için bir pazarlama kampanyası başlatılmasına yardım edeceğim.
Öyle mi? Vay canına, etkilendim.
Ben şu Greenpeace'çilerin çok havalı olduğunu düşünüyorum. Gemileri kaçırıyorlar ve sürekli tutuklanıyorlar. Kazandıklarımın bir kısmını onlara bağışlayacağım.
Bu harika Duncan. Teşekkürler. Kime oy vereceğime karar verdim.
DJ, belki sen mantıklı bir şey sorarsın. Ah, hayır cazcı. Diğer DJ.
Bisikletle hızlı bir şekilde gidiyorsunuz ve yolda bir ayrım var. Bir tarafta güzel papatyalar, diğer tarafta hindibalar. Gideceğiniz yere gitmek için birinin üstünden geçmelisiniz. Hangi yolu seçerdiniz acaba?
Hindi bağları. Onlar ot. Kimin umrunda?
Kendimi bisikletten atardım ve hem papatyaları hem de hindibaları kurtarırdım.
Kız işi biliyor. Bravo Beth.
Owen! Eğlendir beni hadi.
Kısa bir zaman önce sağlıklı beslenmeye karar verdim.
Evet tabii.
Aa, hayır hayır, bu doğru. Korkunç bir hafta sonu boyunca peynir kilerini temizledikten sonra midemde bir ampul yandı.
Bu çok gürültücü bir ampulmüş.
Affedersiniz, lif yüzünden. <laughs> Ve şimdi herkesin sağlıklı beslenmesini istiyorum. Sağlıklı bir darbeyle bunu bütün dünyaya yayacağım. <laughs> Ha! Oo! Evet Duncan. Beth, bir yeme yarışması yapmanızı istiyorum.
Sonunda! Güzel bir fikir, evet. Eziyetli, iğrenç. Şef?
Bir sürü leziz şey getirdik: lahana, tofu, keten tohumu, kinoa rulosu ve sade yoğurt.
Parayı seninle paylaşıp hepsinden kurtulamaz mıyım?
Sen kaybedersin. Kinoa'ya bayılırım ben.
Sağlıklı ve mutlu bir toplum için üstüme düşeni yapıyorum. Doğru beslen ve mutlu kal. 1, 2, 1, 2, ha, a, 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 a. Hadi sağlık başlasın. Ah, ah.
Pek sağlıklı hissetmiyorum.
Zaman doldu.
Görünüşe göre ikisi de deniz yosununa dokunmamış. Seçimimde bunu değerlendireceğim.
Pekala ve şimdi de sıradaki jüri Heather. Eminim masaya koyacak mantıklı bir fikri vardır. Lütfen.
Hanginize oy vereceğimi zaten biliyorum.
Söylemeye gerek yok. O sandalyede oturması gereken bendim.
Aslında burada pek yer kalmadı.
Yani sizin yerinize akılsız, tüm stratejik hamlelere, kazanma hırsına, beyin ve cesarete sahip olan bendim tabii ki. Ve kötü şans ve tamamen beceriksiz takım arkadaşlarım olmasaydı eğer. Neden kazanan ben değilim acaba? Gerçek dünyada karşıma çıkmasanız çok iyi olur. Ah!
Evet. Neden olmasın? Leşavna.
Ben kazansaydım parayla ne yapardım biliyorum ama sizin ne yapacağınızı merak ediyorum.
Biliyorum. Önce erkek arkadaşımı kutlama için güzel bir yemeğe çıkaracağım. Tay restoranına gideriz. Sonra bir süredir gözüme kestirdiğim parlak fuşya asayı alacağım. Evet. Sonra bir süredir gözüme kestirdiğim şirin yeni saç tokalarından alacağım. Sonra bir süredir gözüme kestirdiğim şu şirin papağan oyuncağını alacağım. Sonra Fransa'ya tropik bir gezi yapacağım. Annem Melesi'yle. Ve sonra da yoksul çocuklar için bir okul binası alacağım.
Biraz kesilse fena olmaz ama bunu geçmesi zor olacak gibi. Duncan.
Yoksul çocuklar için iki okul binası.
Gerçekten mi?
Bunun bağlayıcılığı yok herhalde, değil mi?
Justin, çabuk ol, olur mu? Kokteyller beni çağırıyor.
Program yüzümü bozduğundan acaba hala başrol olabilir miyim merak ediyorum. Yoksa sadece karakter aktörü rollerini mi alabilirim? Suçlular, kötüler ve kapatılacak kadar kaçıklar.
Şaşırtmacalı bir soru mu bu?
Beyaz perdede kızları öptüğünü görür gibiyim canım. Hala yapabilirsin Justin.
Evet, sen hala harikasın. Film yıldızı gibisin.
Beni öldürüyorsunuz. Lindsay.
Ben Beth'i seçiyorum. Çünkü onu seviyorum ve tropik geziler de gayet güzel. Teşekkürler.
Lindsay, soru şeklinde olmak zorunda.
Beth'i seviyor muyum ve sizce tropik geziler güzel mi?
Evet.
Evet. Oh tanrım. İkiniz de beni çok iyi tanıyorsunuz. Nasıl karar vereceğim?
Harold.
Sizden çizebileceğiniz en iyi uyduruk hayvan çizimlerini yapmanızı istiyorum. Başla. Durun. Tek boynuzlu tavşan, kanatlı. Çok iyi Beth. Bu da ne?
Yarı samuray kılıcı, yarı hayalet bombacı.
İlginç. Pek hayvan sayılmaz ama yine de ilginç. Beni şaşırttınız ve ilgimi çektiniz bayım.
Ve sonunda çok şükür ki Bitiyor.
Beth, Duncan... Ne?
Aa, üzgünüm. Anlaşılan süremiz dolmuş. Oylamaya hazır olun.
Ama daha soru sorma şansım olmadı. Aa!
Pekala tam bir drama oyuncuları. Oylarınızı burada vereceksiniz. Bu özel oylama kabininde. Bütçemiz tükendi. Elimizdekiyle idare ediyoruz.
Bunu göremezsiniz. Tahmin edilebilir olmayı reddediyorum.
Seçim yapmaktan gerçekten ama gerçekten nefret ediyorum. Ama oyumu Beth'e vermek zorundaydım. Nezaketinden dolayı kazandı ve etrafta fazla nazik milyoner göremiyorum.
Sağlıklı yemek yediği için Duncan'ı seçtim çünkü sonuçta hala erkeklerden biri. Sanırım bu sabahki pisilyum içeceğime bir kaşık fazla zengin lif ekledim.
<laughs> Bu program bir kez daha ucuza kaçıyor. Düzgün bir kalem ne kadardır ki? Aa, hadi ama.
1 milyon dolar az sonra sahibini bulacak. Peki bu kim olacak? Cevap işte tam burada. İşte bu kavanozun içinde. Hala dereotu kokuyor. Ve şimdi oylar. Bu da ne? Duncan. Beth. Yani Duncan için bir oy, Beth için de bir oy. Duncan'a bir oy daha. Duncan'a bir oy daha. Yani Duncan'a 3 oy geliyor, Beth'e ise bir oy. Beth'e bir oy daha geliyor. Yani Duncan'a 3 oy, Beth'e ise 2 oy geliyor.
Biraz çabuk olsana.
Burada bilinçli şekilde yarattığım tırnak kemirtici gerilimi mahvetmene izin vermeyeceğim, tamam mı? Beth'e 3 oy oldu. Ve bir oy da patlatıcıya mı? O da ne?
<laughs> Babam!
Pekala. Tam bir dramanın ikinci sezonunun galibi... Beth!
Evet! Brady!
Vay canına!
Sadece gerçek değilmiş, hem de çok yakışıklıymış.
Keşke ona oy vermeseydim diyorum.
Buradan çıkıp bir şeyler yemek ister misin?
Genelde kaybedenlerle yemem.
Ben de öyle. Ama sana teklif ettim öyle değil mi? Bana nerede yemek ısmarlayacaksın?
Sana seve seve ev yapımı bir yumruk sandviçi hazırlardım ama... Önce bir strateji geliştirip avukatlarımı aramalıyız. Bu seçim hilesinden sonra kazanılabilir yeni bir dava kokusu alıyorum.
İkinci sezon galibimiz Beth! 1 milyon dolarımız Beth'e gidiyor.
Ve böylece sona erdi. Ben biricik mütevazi sunucunuz Chris McLean ve galibimiz Beth size çok teşekkür ediyoruz. Harika bir sezon geçirdik. Tam bir dramada.